Define ve Arkeoloji YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle diliyorum ki gerçekten çok iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz tılsımlarla alakalı videolar yapıp sizlerle paylaşıyorum. Bu tılsım konusu ruhani bu gibi varlıklarla alakalı bilim dalları farklı bir boyuttur arkadaşlar. Bu konuyla alakalı herkesin bilgisi yoktur. Herkes de yapamaz. Biz de son zamanlarda bu konuyla alakalı bilen, bu konunun piri insanlarla tanışmışız. Tanıdıklarımız var. Onların kendi atalarından gelen yazıtlar, defterler, notları alıp kitap haline getirdikleri böyle bir yazıt var. Yani satılan bir şey değil tabii onlar. Kendileri için yapılan. Bizi de seviyorlar. Tanıdıklarımız aynı zamanda. Bana vermişler. Şu an geçici olarak okuyorum. Bu konularla alakalı bilgi sahibi olmak istiyorum. Ve bizler için faydalı olabilecek birbirimize ve sizin de sizler sayesinde tanıdıklarınıza fayda sağlayabileceğiniz ufak tefek tılsımları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Tabii ki hepsini paylaşamam. Öyle bir tılsımlar var ki dinden çıkarsınız, günaha gireriz. Ondan dolayı onlarla pek paylaşmayı düşünmüyorum açıkçası ama bizlere fayda getirebilecek basit olanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videomuzun konusu arkadaşlar ruhları teshir etmek. Şimdi açıklayacağım sizlere ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar bakın ben bana verilen yazıtları direkt size aktarıyorum. Direkt size aktarıyorum. Okuyacağım. Yazıttan direkt okuyacağım. Tercümesini yapmışım zaten çoğunun. Şimdi arkadaşlar yazıtta yazdığı şeklini okuyacağım. Ulvi veya sufli ruhlardan birini celp ve teshir etmek ile onu kendine hadim seçmek arzu ettiğin halde bu vefki şerifi bir kağıt üzerine yazıp onu üzerine al diyor. Sonra bir tenha yerde kıbleye karşı iki diz üzerine oturup, bakın iyi dinleyin, zihnin ve kalbin Cenabı Allah'a müteveccih olarak ona yönelerek gönlünü dergahı ilahiyeye bağlayarak 16.641 defa Ya Latif oku ve ondan sonra şu duayı oku diyor. İstediğin ruh gelir diyor. Anlatabildim mi? Şimdi arkadaşlar El Latif ismi şerifesinin diyor duası şudur diyor. Şu anda ben size görselde gösteriyorum. Bu duayı okuyacaksınız arkadaşlar. Ve tekrar her zaman belirtiyorum, bakın tekrar ediyorum. Bir iş, sadece bunu demiyorum. Herhangi bir işi gönülden, kalpten, beyinden, bütün hücrelerinden böyle inanarak yapmadığın zaman bu iş olmayacaktır ve o işi yapamayacaksın. O iş tesir etmeyecektir. Etkisi olmayacaktır.
En ufak bir şüphe olduğu anda boşu boşuna bunu yapma. Ne zaman ki bu yaptığın şeye kendi isminin, örnek veriyorum Ahmet mesela, Ahmet olduğundan daha da çok inanırsan da bu işi yaparsan veya Allah'ın bir olduğuna, Allah'ın var olduğuna nasıl inanıyorsan bunu da aynı şekilde inanıp yaptığın işin etki yapacağını inanıp yaparsan bu iş etki yapacaktır. Bunu unutmayın. Ama en ufak bir şüpheyle ya yapayım da işte olursa iyi olur. Acaba olur mu? Gerçekten de acaba bunlar oluyor mu? İşte öyle yapıyorum ama denemek bedava, işte bir yapalım. Bu gibi şeyleri geçin arkadaşlar. İnanmadığın anda hiçbir şey olmuyor. İnanacaksın, yapacaksın. Diğer videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum şimdiden.